Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz gene CBF 150 ile alakalı. CBF 150'nin debriyaj tarafındaki taz, dişliler, balansör dişlisi, bunlarla alakalı bilgi vereceğiz. Şu gördüğünüz debriyaj tası, şunlar balatalar, bunlar debriyajın iç göbekleri. Burada sıkıntılı olarak bir balansör dişlimiz var. Balansör dişlimiz bu oluyor. Tabi bunun devamı da var. Bu şekilde bir dişlimiz. Gördüğünüz gibi. Bunun içinde yaylar ve takozlar mevcut. Yayımız şu. Kırılmış. Bunun içinde iki adet küçük kaprin lastikleri var. Bunun ses yapmamasını engelleyen, problem yaratmayan. Bu dişliyi tamirciden değiştirebilirsiniz. Bunda sent olayı var. Bu dişliyi takarken senteyi almanız gerekiyor. Senteyi almadan bu dişliyi takamazsınız. Almadan takarsanız krangı yiyebilirsiniz. Biz bloklarımızı boyadık. Her şeyimizi hallettik. Toplayacağız Allah nasip ederse. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.